Ülkemizin fikir hayatında önemli bir yere sahip olan ve Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nın önde gelen yazarlarından biri olan Hüseyin Nihal Atsız, on iki Ocak bin dokuz yüz beş yılında İstanbul'da doğmuştur. İlk öğrenimini Kadıköy'deki Fransız ve Alman okullarının da içinde bulundurduğu çeşitli okullarda tamamladı. bin dokuz yüz yirmi iki yılında girdiği imtihanda başarılı olunca Atsız askeri tıbbiyeye yazılmıştır. Askeri tıbbiyede öğrenim gördüğü sıralarda Türkçülük fikrinden etkilenmeye başlayan Nihal Atsız, Ziya Gökalp'in cenaze töreninde düzenlendiği günün akşamı Türkçülük fikrine karşı olan bir grup öğrenciyle kavga etmiş ve bu olay sonucunda okul idaresi tarafından cezalandırılmıştı. Ardından bin dokuz yüz yirmi beş yılında da Hüseyin Nihal Atsız üçüncü sınıftayken daha önceden de çeşitli sorunlar yaşadığı Arap asıllı bir subaya selam vermeyi reddettiği gerekçesiyle askeri tıbbiyeden atılmıştır. Bu olaydan üç ay kadar sonra kısa bir süre için Kabataş Erkek Lisesi'nde öğretmenlik yapmış ve ardından da bir vapurda katip muavini olarak çalışmaya başlamıştır. Nihal Atsız her ne kadar geçici işler yapmış olsa da Türk tarihi ve edebiyatı ile ilgili araştırmalara ilgi duyduğu için tercihini de bu yönlerde kullanmıştır. Eğitim hayatına verdiği bir yıllık aradan sonra bin dokuz yüz yirmi altı yılında günümüzde İstanbul Üniversitesi olarak bilinen zamanın İstanbul Darülfünun Edebiyat Fakültesi'nde Edebiyat bölümüne ve aynı zamanda okulun Yüksek Muallim Mektebi'ne kayıt olmuştur. Ancak Nihal Atsız eğitimine başladıktan bir hafta sonra askere çağrılmıştır. İstanbul Taşkışla'da Ekim bin dokuz yüz yirmi altı Temmuz bin dokuz yüz yirmi yedi tarihleri arasında dokuz ay süreyle er olarak vatani görevini tamamlamıştır. Askerliğini tamamlayan Nihal Atsız eğitim hayatına geri dönmüştür. Hem fakülteden hem de Yüksek Muallim Mektebi'nden bin dokuz yüz otuz yılında mezun olmuştur. Hüseyin Nihal Atsız, Türkiyat Mecmuası'nın ikinci cildinde yayınlanan arkadaşlarıyla birlikte hazırladığı Anadolu'da Türklere Ait Yer İsimleri adlı makale ile hocası Mehmet Fuat Köprülü'nün dikkatini çekmeyi başarmıştır. Bu sırada Eğitim Fakültesi dekanı olan Köprülü, Yüksek Muallim Mektebi'ni bitirdiği için liselerde sekiz yıl mecburi görev yapması gereken Nihal Atsız'ı affetmiş ve Ocak bin dokuz yüz otuz bir yılında kendisini asistan olarak atamıştır. Asistanlık görevine başlamasından hemen sonra çıkarmaya başladığı Atsız Mecmua'da milliyetçi mücadele yazıları yazmaya başladı. Böylece Nihal Atsız kısa bir süre tanınmış ve bu andan itibaren Türklük davası uğruna adadığı çileli yaşam başlamıştır. bin dokuz yüz otuz iki yılında Nihal Atsız'ın Mecmua'nın on yedinci sayısına yayınlanan Yüz Kızartacak Listesi adlı makalesini öne sürerek önce komünizm karşıtı yazılara geniş yer verilen dergi aralıksız yayınlanan on yedi sayısının ardından kapatılmış, ardından da Nihal Atsız'ın asistanlık görevine son verilmiştir. Üniversite asistanlığından çıkarılan Atsız'ın bu tarihten sonra memuriyet hayatı başlamıştır. Önce Malatya'da, ardından da Edirne'de öğretmenlik yapmıştır. Nihal Atsız yaşadıklarına rağmen davasından vazgeçmemiş, Edirne'de Atsız Mecmua'nın devamı niteliğinde olan Orhun'u yayınlamaya başlamıştır. Türkçülük ülküsünü güçlendirmek ve yaygınlaştırmak amacıyla çıkarttığı Türk Tarih Kurumu tarafından yayınlanan ve liseler ders kitabı olarak okutulan tarih kitaplarına yer aldığını iddia ettiği yanlışları ağır bir dille eleştirmesi sonucunda dokuzuncu sayısından kapatılmıştır. Sonra da dört yıl kadar Deniz Gedik'te Hazırlanma Okulu'nda aynı Malatya'daki gibi Türkçe öğretmenliği yapmış, ancak buradaki işinden de bin dokuz yüz otuz sekiz yılında uzaklaştırılmıştı ve böylece memuriyet hayatı son bulmuştu. İkinci Dünya Savaşı sürerken komünist faaliyetlerin arttığını düşünen Atsız, Ekim bin dokuz yüz kırk üç ile Nisan bin dokuz yüz kırk dört arasında yeniden yayınladığı Orhun dergisinde yer verdiği yazıları nedeniyle Boğaziçi Lisesi'ndeki işinden de bin dokuz yüz kırk dört yılında çıkarılmıştır. Ayrıca Sabahattin Ali tarafından hakkında hakaret davası açılmıştır. Sabahattin Ali ve Nihal Atsız'ın arasındaki dava öğrenciler arasında büyük yankı uyandırmasıyla öğrenci olayları ve gösterileri meydana gelmiştir. Bu olayın ardından Atsız ve arkadaşları darbeye teşebbüs suçundan yargılanmış ve cezalandırılmıştı. Nihal Atsız altı buçuk yıl ceza almış ancak kararın bozulmasıyla bir buçuk yıl sonra cezaevinden çıkarılmıştır. Uzun bir süre öğretmenlik mesleğine dönmeyen Atsız çeşitli işlerde çalıştıktan sonra bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz elli bir Haydarpaşa Lisesi Edebiyat öğretmenliğine getirilmiştir. Burada sadece iki yıl görev yapabilen Atsız, üç Mayıs kutlaması için Ankara'ya verdiği konferans nedeniyle Süleymaniye Kütüphanesi'nde görevine iade edilmiştir. bin dokuz yüz altmış dokuz yılındaki emekliliğine kadar on yedi yıl burada çalışan Atsız, aynı zamanda bin dokuz yüz altmış ikide kurulan Türkçülük Derneği'nin genel başkanlığını da üstlenmiştir. bin dokuz yüz altmış dörtte ölümüne kadar Ötüken dergisini yayımlamıştır. Kendisini Türkçü, milliyetçi ve Turancı olarak tanımlayan ve hayatını bu uğurda yönlendiren Atsız, yaşamı boyunca sol görüşlü kişilere faşist olarak suçlanmış olsa da o bunu kabul etmemiştir. Hüseyin Nihal Atsız, geçirdiği kalp krizi sonucu on bir Aralık bin dokuz yüz yetmiş beş tarihinde vefat etmiştir. Şimdi senaryomuza geçelim. Eğer ki Nihal Atsız iktidara gelseydi ne olurdu? Öncelikle Nihal Atsız'ın iktidara nasıl ulaşacağını aynen bir hikaye edasıyla anlatalım. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında memuriyet hakkı son bulan Atsız, fikirlerini artık okullarda değil, mecliste sunmak istiyordu. Öğretmenlik mesleğinin son bulmasıyla siyasete atıldı. Aşırı milliyetçi ve Turancı fikirleri başlarda pek tutulmasa da dünyada aşırı milliyetçi ülkelerin bulundurduğu güç ve başlattıkları İkinci Dünya Savaşı ile birlikte Nihal Atsız'ın fikirleri mecliste öne çıkmaya başladı. Atsız sonunda kendini ifade edebilecek bir konuma gelmiş ve fikirlerini oldukça sert bir şekilde mecliste anlatıyordu. Hatta mecliste solcular ile büyük tartışmalar başlıyordu. Ancak Avrupa'daki savaş dolayısıyla mecliste en çok konuşulan konu Almanlar ve Almanların olası bir Türkiye işgaliydi. Bundan korunmak için meclise birçok önerge veriliyordu. Bazıları Almanlara karşı durmaları gerektiğini söylerken bazıları da Almanlarla dost olmayı savunuyordu. Almanlarla yapılacak diplomatik ilişkiler için belirli isimler aranıyordu. Son zamanlarda meclis içerisinde popülerliği artan Nihal Atsız'ın bu görev için en iyi isim olarak görülüyordu. Atsız ise Almanya'ya gitmenin kendisi için biçilmiş bir kaftan olduğunu farkındaydı. Bundan dolayı bu görevi direkt kabul etti. Hazırlıklarını tamamlayan Atsız görevinin başında Almanya'ya doğru yola çıktı. Yaklaşık bir ay boyunca burada konaklayan Atsız geçirdiği her gün değil Her dakikayı ince ince dokuyor, Almanya'da karşılaştığı iyi kötü her şeyi bir not defterine döküyordu. Not defterine yazdığı her şey Türkiye'ye döndüğünde bir kitap haline dönüştürülmesiyle Almanya Seyahatnamesi olarak satılmaya başladı. Almanya Seyahatnamesi o kadar tutulmuştu ki Nihal Atsız'ın meclisteki popülerliği halka da yansımıştı. Almanya'da yaptığı raporlar sonucunda meclis yavaştan sağa kaymaya başlamış, Almanlarla ilişkiler iyileştirilmeye başlamıştı. Bu sırada Nihal Atsız günden güne mecliste güç kazanmaya ve iktidarı tehdit edecek seviyeye ulaşmıştı. Almanya'da Yunanistan ele geçirip Türkiye'nin komşusu olduğu an müttefik olma arzusu daha da arttı. Oluşan koşullarla birlikte aşırı sağcı olan Nihal Atsız'ın popülerliğiyle birlikte iktidarın değişmesi gerektiği vurgulandı. Böylece iktidarın bir numaralı adayı olan Atsız aldığı büyük desteklerle birlikte bin dokuz yüz kırk bir yılının ortalarında iktidar koltuğuna oturdu. Nihal Atsız'ın iktidara gelişiyle uluslararası basın çalkalanmaya başladı. İngiltere ve Sovyetler Birliği Türkler ile tüm diplomatik bağlarını kesti. Ardından da Türkiye'ye büyük yaptırımlar uygulanmaya başladı. Almanya ise Nihal Atsız'ın iktidara gelişini kutlamak amacıyla Türkiye ile önemli diplomatik temaslara geçti. Temasların olumlu sonuçlanmasıyla birlikte iki ülke liderinin de görüşmesi için Berlin'de hazırlık başladı. Hitler ve Atsız'ın görüşmelerinin olumlu sonuçlanmasıyla Türkiye ile Almanya gayri resmi müttefik haline gelmişti ve artık Almanya savaş planlarına Türkiye'yi de dahil ediyordu. Atsız başa geldiğinde ise Türkçülük fikrinin tüm Türkiye'de yankılanmasıyla doğuda çok büyük isyanlar baş göstermeye başladı. İçimizdeki düşmanlar olarak nitelendirdiği Kürtler, Çerkezler gibi azınlık etnik gruplara karşı büyük bir temizlik emri verildi. Atsız iktidara geldikten sonra yapacaklarından bir tanesi de Turancılık fikrini bir fikir yerine oluşuma çevirmek için politikalar izlemeye başladı. Ardından parti ilkelerine Türkçülüğü de ekleyerek oklarının sayısını yediye çıkardı. Türkçülüğün Türkiye'nin temel ideolojisi olması sağlandı. Almanya'nın Yahudiler için başlattığı cadı avı Türkiye'de Kürtlere başlatıldı. Türkiye'nin iç siyaseti oldukça karmaşık, vahşi görüntülere sahne olurken uluslararası arenada Almanya'nın Sovyetler Birliği'ne savaş açacağı konuşuluyordu. Nihal Atsız ise komünizmi tarihe gömmek ve Turan'ın gerçekleşmesi için Sovyetler Birliği'ne yapılacak savaşa Türkiye'nin katılacağını Almanya'ya bildirdi. yirmi iki Haziran bin dokuz yüz kırk bir yılında Barbaros Operasyonu'nun başlamasıyla komünizmin üstünde büyük bir saldırı gerçekleşti. Türkiye'de resmi olarak Sovyetler Birliği'ne savaş açıp Mihver'e katıldı. Müttefik devletler de Türkiye'ye savaş açtı ve Türkiye kendini ikinci Dünya Savaşı'nın içinde buldu. Barbaros Operasyonu başlayalı bir yıl olmuştu. Almanlar Doğu cephesinde çok büyük başarılar elde etmişti. Ancak aynılarını Kafkas cephesi için söylemek bir hayli güçtü. Çünkü Sovyetler Ermenistan dağlarında müthiş bir savunma hattı kurmuşlardı ve Almanlar Bakü'ye giden bu yolu hiçbir türlü açamıyordu. Ancak Güney cephesinde başarılar gösterilmişti. Irak ele geçirilmişti ve Arap Yarımadası'ndaki İngiliz toprakları bir bir ele geçirilmişti. Ayrıca Kıbrıs'a yapılan operasyonlarla birlikte Kıbrıs Türkiye'ye devredilmişti. Ancak Sina'ya geri çekilen İngiliz kuvvetleri Sina Yarımadası'nda iyi bir savunma hattı oluşturmuşlardı. Lojistik olarak Mihver tarafı çok kötü durumdaydı. Türkiye'deki demiryolları zayıf olduğundan Yeterli takviyeler yapılamıyordu. Kafkas cephesindeki durum aynen buydu. Hatta Almanların Stalingrad'daki büyük bozgunundan sonra ipler oldukça değişmişti. Doğu cephesinden Sovyet ordularının sayı üstünlüğü ele geçirmesiyle Almanya Türkiye'deki garnizon birliklerini Doğu cephesine kaydırmaya başladı. Türkiye'nin ordusu Almanlardan alınan takviyelerle birlikte biraz düzelmiş olsa da kesinlikle müttefik devletlerine karşı bir şey yapamazlardı. Müttefik devletlerinin de Türkiye'de oluşturduğu ajanlık faaliyetlerinden alınan bilgiler de Türkiye'nin şu anda savunmasız olduğunu işaret ediyordu. Sovyetler Birliği tüm cephelerden hücuma başlamıştı. bin dokuz yüz kırk üç yılındaki Palermo çıkarmasıyla müttefikler her yerden çıkarma harekatları başlatmıştı. Türkiye'yi iki farklı yerden çıkarma yapılıp Sovyetlere cephede yardım edildi. bin dokuz yüz kırk dörtte yapılan Normandiya, Yunanistan ve Büyük Antalya çıkarmasıyla mihver devletlerin fişekleri tek tek çekildi. Nihal Atsız ise savaş sonrasında yargılanarak ya idam edilirdi ya da müebbet hapis cezasına çarptırılırdı. Savaş sonrasında Türkiye'nin durumu ise tahminimce şöyle olurdu. Nihal Atsız'ın Türkçü politikalarından oldukça büyük zarar gören Kürtlere Güneydoğu Anadolu'da Sovyet rejimi altında bir Kürt devleti kurulurdu. Aynı şekilde Türkiye'de Sovyetler Birliği'nin uydu bir devlet olarak Varşova Paktı'na katılan komünist bir devlet olurdu. Boğazlar ise yeniden uluslararası bir bölge ilan edilip geçişler Türkiye'den geri alınırdı. Türkiye'nin durumu aynı diğer Varşova Paktı'ndaki ülkeler ile aynı şekilde olurken bin dokuz yüz doksan birde Sovyetler Birliği'nin yıkılmasıyla komünizm rejimi son bulurdu. Ancak doğudaki topraklar ileriki zamanlarda aynı Rus-Ukrayna Savaşı ya da Çin-Tayvan gerilimi gibi uluslararası krizi tetikleyecek bir gerilime yol açardı. Videoyu özetlememiz gerekirse, eğer ki Nihal Atsız başa geçseydi Türkiye ikinci Dünya Savaşı'nda Almanların yanına katılır, savaş sonrasında da Sovyetlerin uydu bir devlet olurdu.